Herkese merhabalar. Şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Umarım gününüz iyidir ve güzeldir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlere yumurtasız, sütsüz simit poğaça tarifini vermek istiyorum. Sizleri bekletmeden tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Bismillah diyerek tarifimize başlayalım. Uygun bir tabağın içerisine iki e, su bardağı ılık su ekledim. Ve üç yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve bir paket Hindistan maya. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve bir çay bardağı sıvı yağ. Malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Mayamız daha hızlı bir şekilde aktif halde gelmesi için mutlaka ılık su kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Ve azar azar unumu ilave etmeye başlıyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Bir spatula yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Bu miktar sizlerden mutlaka değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Onun için mutlaka e, azar azar ilave edin lütfen. Hamuru sadece tabağımın içerisinde toparlıyorum. Sonrasında tezgahımın üzerinde güzel bir şekilde yoğuracağım. Ve güzel bir şekilde bir iki dakika yoğurmaya başlıyorum. Bu arada e, sizlere bir püf noktası vermek istiyorum. Özellikle bu poğaça tarifinde hamurunuz e, yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Çok aşırı böyle yumuşak, ele yapışan bir hamur olursa bu sefer e, simit poğaça tarifimiz çıtır çıtır olmayacaktır maalesef. Ama eğer üzerine çıtır çıtır istemiyorsanız e, yumuşak da yapabilirsiniz. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra hemen toparlıyorum. Ve elime e, az bir miktarda yağ sürmüştüm arkadaşlar. Hamurumun üzerine sürdüm. E, havasını alırken yapışma olmasın diye. Hemen tekrardan tabağımın içerisine alıyorum ve yaklaşık kırk beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. Üzeri kapalı olacak şekilde e, mayalandırırsanız daha hızlı bir sonuç elde edersiniz. Görüyorsunuz hamurumuz gayet güzel bir şekilde mayalandı ve güzel bir şekilde yoğrulmuş. Hemen güzel bir şekilde mayasını alıyorum ve tezgahımın üzerine alacağım. Tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum yapışma olmasın diye. Sonrasında e, on iki adet beze elde edeceğim toplamda. Ama benim yaptığım poğaçalar gerçekten büyüktü. Siz dilerseniz daha küçük yapabilirsiniz. on dört veya on altı adet de çıkabilir. Ve hepsini aynen bu şekilde beze haline getiriyorum.
Ve yaklaşık bir on dakika e, bekleteceğim. Tabi üzeri kapalı olacak şekilde. on dakikanın sonunda görüyorsunuz çok güzel bir şekilde dinlenmiş hamurlarımız. Tabi hamurum dinlenirken ben e, pekmez karışımını hazırladım. iki yemek kaşığı pekmez kullandım. Üzerine yarım çay bardağı su ilave ettim ve güzel bir şekilde karıştırdım. Ve yüz gram susam, kavrulmuş susam kullandım. Poğaçalarımızı hiç beklemeden yapıyorum. Hafif bir şekilde un, e, serperim ki tezgahın üzerine yapışma olmasın. Hemen bezemizi açmaya başlıyorum. Çok aşırı incecik açmamıza hiç gerek yok. Bu şekilde yeterli arkadaşlar. Hemen kaşar peynirimi ilave ediyorum. Dilerseniz e, başka iç harçlar da kullanabilirsiniz. Ben birazını lor peynirle de yaptım. Ve güzel bir şekilde ekranda göründüğü gibi kapatıyorum. İki tarafından bastırarak. Güzel bir şekilde bastırın ki e, kaşar peynirlerimiz dışarı e, çıkmasın. Hepsini bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Dilerseniz hamurunuzu akşam yoğurup beze yapıp dolaba da kaldırabilirsiniz. Sabah kaldığınız yerden devam ederek sıcakta tüketebilirsiniz. Çünkü gerçekten sıcakken bu poğaça çok aşırı güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen kaldığımız yerden devam ediyorum. Şimdi öncelikle pekmezin içerisine bandırıyorum. Sonrasında susamın içerisine bandıracağım. Sadece içine bırakıyorum ve bir daha alıyorum. Çok aşırı fazla bastırmayın. Aksi halde çok fazla susam alacaktır. Hepsini aynen bu şekilde yaptım ve bitirdim. Çok aşırı kolaydır zaten. Ve bir bıçak yardımıyla üzerine üç tane çizik atıyorum. Çiziklerimizi çok derin aç, e, açmamaya özen gösterelim lütfen. yüz seksen derecede yaklaşık otuz dakikamızı alıyor. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Ve o muhteşem görüntüsüyle poğaçalarımız hazır. Gerçekten mükemmel oldular. Bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok fazla malzeme de kullanmadık. Evdeki malzemelerle çok mükemmel bir şekilde poğaçalar elde ettik. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer denerseniz yorum kısımlarına bırakmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda Allah nasip ederse görüşmek üzere.